Merhaba değerli dostlar. Öncelikle selamünaleyküm dilerim. Bugün çok güzel bir sabah kahvaltısı tarifi vereceğim arkadaşlar. Bugün muazzam bir omlet yapacağız arkadaşlar. Omletin püf noktalarını arkadaşlar size söyleyeceğim. Malzemelerim burada mevcut. Ben şurada hemen şöyle öncelikle yumurtalarımı kırmaktan başlayayım arkadaşlar. Şöyle 3 adet yumurtam var. Şöyle. 3 adet yumurtamı kırdım. Daha sonra arkadaşlar içine yani böyle çok az bir şekilde süt ilave ediyorum arkadaşlar. Çok fazla değil. Daha sonra arkadaşlar içine tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra arkadaşlar içine karabiberi ilave ediyorum. Ve şuradan biraz da toz biber ilave ediyorum arkadaşlar. Onu da şuraya bir kenara koyalım. Daha sonra arkadaşlar içine evet kabartma tozu arkadaşlar. Biraz şöyle kabartma tozunu ilave ediyorum. Yani tahmini arkadaşlar şöyle göz kararı bir çay kaşığı kadar arkadaşlar. Bunu güzel bir şekilde arkadaşlar karıştırıyorum. Şöyle alttan üstten arkadaşlar, yani böyle değil. Yani şöyle. Şöyle dönecek. Döküldü mü? Dökülmedi. İyi, dökülmediyse sıkıntı yok. Döküldüyse de canımız sağ olsun. Mutfakta böyle bu tür şeyler olabilir. Maşallah tsunami gibi oldu. Evet arkadaşlar, istediğimiz kıvamı aldık. Hemen arkadaşlar çok fazla vakit kaybetmeden hemen bunu tavada pişirelim arkadaşlar. Tavada da püf noktalarını arkadaşlar size söyleyeceğim ben. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle güzel bir şekilde tavamızı koyduk. Şöyle orta ateşte şöyle yağ gezdirdik arkadaşlar. Yetecek kadar. Yağımızı tavamızın her yerine eşit şekilde dağıtıp gelecek şekilde dağıtıyoruz. Burada püf nokta arkadaşlar. Tava çok fazla ısınmayacak. Çok fazla ısındı mı altı tutar arkadaşlar. Yani ilk yumurtayı verdiğiniz zaman tava çok fazla yüksek ateşte olmayacak arkadaşlar. Şunu şuraya katalım. Şöyle yumurtamızı hemen ilave edelim.
Şöyle. Bunun başında bekleyeceğiz. Bunun başından ayrılırsa arkadaşlar istediğin bir damak tadını alamazsın. Takip edeceksin. Şöyle kenarlarını takip edeceksin. Çok güzel bir tarif olacak arkadaşlar. Normalde bunu bizim Antalya'da yaptığımız çok güzel yumurta tavaları var arkadaşlar. Orada şov falan yapardık. Bu da çok fazla şov yapabilecek bir durumumuz olmadığını düşünüyorum. Ama güzel bir tarif olacak. Ondan şüphem yok. Şöyle biraz çevirelim. Kenarlara yapışmamasına dikkat edelim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Kabarcıklar çıktı. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu demek ki benim üzerime kaşar peyniri ilave eder misin? Şöyle her tarafına gelecek şekilde kaşar peyniri ilave ettim arkadaşlar. Şöyle şurada dursun. Altını az kısıyoruz arkadaşlar. Daha sonra içine, siz bunun içine dereotu koyabilirsiniz. Siz bunun içine maydanoz koyabilirsiniz. Ama ben içine arkadaşlar pul biberi koyuyorum. Şöyle üstünü kapatmam gerekiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şöyle. Ses geliyor mu ses arkadaşlar? Şuna bakar mısınız ya? Allah için. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Omletimiz hazır. Bu omletimizi arkadaşlar afiyetle yiyeceğiz. Altını kapatıyoruz. Herkese afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.